Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Tekim bugün arkadaşlar. Bir sonraki videomu Yeko ile ya da Eko ile yaparız. Ne bileyim yani arkadaşlar. Evet, şimdi maçımız başlıyor. Maç başladı. sekiz bitle oynuyorum. sekiz biti daha üç gün önce mi ne aldım ama hiç kasmadım. Oğlum bizim mal mısın sen? Şöyle onu diyecek bir şeyim yok. Bugünkü amacımız arkadaşlar, bir maç attım. Bugünkü amacımız şimdi kulüp alacağız. Kulübe gireceğiz, bir tane kulüp. Bakalım yenilmezler. Bakalım iki yüz doksan üç bin. Tamam, katıldık arkadaşlar. Biri benli versus atabilir mi? Evet, yazdım. Yenene B S kodu ya da elmas. Bakalım alırım belki elmas. Bilmiyorum ama ya ben bence almayacağım. Birisi benimle oynasın diye yapıyorum ama hiç kimse almayacağım. Mal diye birisini istek atalım. Dur. Kabul etme. Gel lan burada. Burada gel lan yiyorsa. Şş, gel mal. Gel. Gel. Gel hadi. Gel bakalım. Mor cennet oynuyoruz. Taraf değiş. Buraya koyalım bunu. Bunu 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 kapat. Ha bunu at. Kapat şurayı. Ha, tamam. Kod ya da elmas istiyorsan istiyorsan beni yenmen lazım. Evet. Ha bunu at abi. Ha bu kimdir? At şunu ya. Gel bakalım hadi.
Bakalım ne seçeceğim. Ben Leon seçeceğim. Bakalım beni Leon'la yenebilecek mi? Hadi hazır ver bakalım. Gel lan alayım bir senin aklını da. Ben on üç bin beş yüz kupayım lan. Oha. Bibi seçmiş. Bende de Leon var kardeşim, ne yapacaksın? Bende de Leon var kardeşim, ne yapar? Onunu. Gel lan. Oğlum hemencik çalıya mı pusulur lan eşek? Şurada bence. Nerede bu şerefsiz? Adam hile açmış arkadaşlar, besbelli. Ar Ananı oğlum çok iyi oynuyor. Bak bak bak. Almam lazım. Ama ağzına oynayamıyorum. Adam hile açmış belli. Alırım ki oğlum, ne var ki bunda? Şu an ben oynamıyorum. Al bakayım. Bak şimdi bak bak nasıl alınıyor bu Bibi. Bibi. Ama bir dakika, kaç. O kaç. Ama çok sağ sol yapıyorsun. Ben buna vermem ki. Kaçma lan. Oo bu kaçıyor, ben buna vermem. Kaçmak yok. Bu kaçıyor, ben buna vermem. Ben buna vermem. Bu kaçıyor. Kaçmak yok kardeşim yazacağım. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Bu sayılmıyor ama arkadaşlar. Kaçmak yok.
Hadi bakalım. Beni doğru düzgün yenmen lazım lan. Hep kaçıyorsun. Hep kaçıyor arkadaşlar, ne yapayım? Olmaz öyle. Arkadaşlar ne yapalım? Olmaz öyle şey. Ve arkadaşlar bu arada saçımı kestireceğim. Ben kaçmadım. Sen de kaçmayacağım. Hadi tekrar. Evet arkadaşlar, tekrar maç yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada Şamanduga yani Yaman Yaman da atmış böyle. Ben de ondan içerik çaldım. İçerik çaldım arkadaşlar. On, onunla aynı içeriği yapıyoruz şu an arkadaşlar. Ve bir şey diyeceğim size. Yaman Yaman iki saattir adam aradı. Ben tekte buldum adamı. Böyle de bir şey var. Bu sefer Daryl mı seçsem? Brock seçeyim ya da Bo Bo Bo. Bo seçeceğim. Bibi versus Bibi tamam mı? Hayır olmaz. Bo. Şu an videodayım. Kanalımın adı Rone Enko. Dur. Hepsi büyük. Rone Enko. Abone olursan sevinirim. Bunu YouTube'a atacağım. Belki ünlü olursun.
Evet arkadaşlar, şu an onu umutlandırıyorum. Ama o umut bana yetmez. O umut bana yetmez kardeşim. Görürsün sen şimdi. Hadi hazır var bakalım. Dur. Şu değil bu. Bunun başka aksesi. Aha varmış lan. Tuzak teli. Bunu seçelim bakalım. Hatta bunu seçelim. Bu daha iyi. Ne yazıyorsun oğlum iki saattir? E e e e e e e e e. Oo, helal olsun yazdı. Teşekkür kardeş yazdım. Hadi hazır ver. Kardeşim. Oğlum iki saattir ne yazıyorsun mal? <laughs> Adı da malmış. Arkadaşımızın adı da mal. Arkadaşlar bu arada benim on üç bin beş yüz kupalık bir hesabım var. Nani diye biliyorsunuz zaten. Ya biliyorsunuzdur. Benim takipçilerim bilir. on abonem var ama diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Talha Bromen. Bronenko yani bunu daha yeni kurdum. on abone oldu. Fena değil ama buna da abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Büyüyoruz arkadaşlar. Mis gibi olacak arkadaşlar. Bu arada Şamandugo'ya da abone olmayı unutmayın ha. O kardeşi de umur-, umursayalım. Beni atma kanalına abone olacağım. Tamam. Hazır ver. Yenersen elmas ya da kod. Elimde iki zarf var. Bir tanesi elmas, bir tanesinde tanesinde kod var. Yenersen bir ya da iki, bir ya da ikide hangisi çıkarsa.
Hazır ver lan. Ya bir S G. E yürü git ya. Ha bir dakika. Beni atma dedi. Sana abone olacağım dedi. Belki de odur kardeşim. Arkadaşlar ben bir videoyu duraklatıyorum. Maç başlayınca yeniden açacağım. Evet arkadaşlar maçımız başlıyor. Kardeşimiz Spike seçti. Ben de Tara seçtim. Ne yapayım? Oğlum şimdi senin içinden geçtim ki buraya Spike girilmez. Buraya Spike girilmez. Ağzına koyayım ya. Dur dur. Sen beni mi yeneceksin lan? Al al al. Ama kardeşimiz ölmüyor. Bu hile. Hile abi. Al al. <laughs> Şu an maçımız kaç kaç acaba? Noob kardeşim. Öleceksin kardeş. Lan ağzına koyayım. Al al. Yedim mi lan boruyu? Yedim mi lan boruyu? Ben tarayayım ha. Unutma. Tarayayım ben. Tara tara tara. Adamı tararım. Abi bugün ultiyi çok kötü atıyorum. Bakalım bir dakika. Çocuk çok iyi oynuyor. Evet yendim. Dur kim kazandı? O kazanmış. Tebrikler. Bir mi? İki mi?
Şimdi arkadaşlar kod dağıtıyorum ona. Kazandı ya. Tabi benim bu şeyi kasıyor oyun, o yüzden. Normalde oho tamam iki. Elmas. Bakalım. Elmas çıktı. <laughs> Göğe elmas çıktı. Elmas çıktı. I D ver. Elmasını vereyim. I D ver. Elmasını vereyim. Belki de çalırım hesabı. Ya yok, çalmam ya. Çalmak istemiyorum arkadaşlar ama yani elmas da. Ha bu I D'yi bilmiyor mu? Bağlandın mı? Dur, I D miydi? Evet arkadaşlar. Gmail'ini ver dedim, bakalım. Allah'ım ya. Bilmiyorsan veremem. Veremem. Maalesef. Sen kendi telefonundan mı oynuyorsun? Supercell'e bağlandı mı? İlk önce onu bulmalıyız. Bağlanmadıysam veremem. Arkadaşlar ne yapalım? Bağlanmadıysa veremeyiz. Bence bağlanmadı.
Hadi yeme. Kalk. Telefonu al.
Videodayım, ben Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Arkadaşımız I D'sini bilmiyor sanırım. Elmas kodu çok istiyordum ama hayal olarak kalacak. Tamam kardeşim. Abone olduğum için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videomuz Dzeko ile ya da Ero ile gelebilir. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.